Evet hadi hadi ya artık bitsin bu iş. At at babana atacaksın. Ananı avradını dönerse sıçtım. Nasıl araya girdim Mertens gibi. Ama ah çok iyiydi. Ben de içerisi, içerisi bende, içerisi bende gidemez. Oğlum koşmadı offside'ım. Al aşkım. Oğlum ya Kevin De Bruyne misin? Çek onu. Lan at. Şaka. Yazarsın onu boboyla. Neyse koşacağız. Geri koşacağız belli oldu. Hop kaleciye geri dönme işi. Of oğlum ya. O kadar tatlı aldı ki bir şey de diyemiyorum. Kanka gör. Lan at. Atamasaydın ama var ya. Neyse ben sevincimi yapayım. Oh, Kevin De Bruyne. Dönermiş gibi geliyor bana sanki aşağıya. Uf, çok iyi hareketler lan. Hepimizi geçti ha. Oğlum bana niye attın ya? Heh. Kötü pas. Dön bana. Dön bana. Dön. Bu kadar bencil oynamayın ya. Bu kadar bencil oynamayın ya. Deli gibi koşuyoruz arkaya şimdi. Harika. Aa. Hakemi de yeneceğiz. Belli oldu, hakemi de yeneceğiz. Çok iyi pas. Arkaya çok iyi pas. Plase var. Plase.
İyi var, sonunda winner bir takım geldi. Ama rakip yine tehlikeli tabii. Of, çok iyi. Git kanka, sana yol açtım. Ah, çıkamazdım ki ona ya. 1.70'te çıkamazdım abi. Harika aldın. Hop. Sen de nasıl fake? Reis bazen hop şovumuzu yapalım. Sanki topu ben almışım gibi oldu. Güzel. Aynen. Koşuyu gördün. Uf. Allah'ım resmen var ya, vücut çalımıyla çıldırtıyorum ya rakipleri. Kanka gel. Gel kanka. Kanka atacaksın ya, pas atman lazım şuradan. Bir drop bu golü. Neyse, uzun boylu lavuk var. Atar gibi. Müthiş. Müthişiz ya. Donma işi. Hop. Orkun. Hop. Bu hiç olmadı yani böyle. Hiç olmadı yani. Yazdın onu abi. Gelmiyorum ben. Şov yapma. Şov yapma abi. Üzdü. Oğlum nasıl bir hareket o ya? Müthiş değil mi ya? En yukarıdayım. En yukarıda gör beni. Çok iyi be. Ne diyorsun ya? İşte. Tamam, harika. Kırdık zaten. Rakibi kırdık yani. Rakip 6-0'dan sonra kırıldı. 8 gelir mi? Hop, içeriye girme işi. Hop. Hop, akıl alma. Aman Allah'ım. İndir baba. Lan. Harika, harika gidiyorsun. Harikasın, harikasın.
Onu nereden atıyoruz her türlü? Aa, bende mi lan? Al kanka. Ne yapıyorsun lan? Müthiş müthiş. Hadi ya. Kanka at. Zor be. Zor be gülüm. Of of of. Şovumuz her zamanki gibi. Bir teşekkür işi var sanki böyleydi. Harika. Yapıştır artık be. Yakışır. Hadi bir tane daha. Nereye? Ay olmadı. Olmadı. Biraz heyecanlandık 8'de tabi. Yapma onu. Neler yapıyor ya. Kanka yemez onu be. Çok iyi lan. Çok iyi. Hadi. Hadi 8. Adamsın abi, adamsın. 8'de bırakalım ya. İlla atacağını. Of. Yani niye bozduruyorsun?
Biraz cıvıdık. Biraz cıvıdık. Of. Don. Ah. Çok iyi pastı yalnız.